Allah. Zekanz Valo'daydı, bitmedi mi onun Valo'su?
Oğlum beş saattir Valo'da mı?
Sen bağırasana.
Dur arayayım.
Yeter artık, gelsin.
Ya Valorant'ta da kötü oynuyor. Platlar da pardon botlarla oynuyor ya.
Gelsin zaten eleyeceğiz abi, çok oyalamayacak yani.
İlk Valorant mı?
Seni bekliyoruz.
Neye?
Discord'da.
Ne yapacağız?
Among.
Peki ondan sonra Valo'da oynayacağız.
Akakoro bizim chatte yine izlendim biraz diyor.
Bar- Barış abi oğlum. Barış abi ne diyor kanal sana?
Ne diyor?
Tamam birazdan gelirim.
Tamam bay bay.
Uyuyor mu o?
Abi Among mu kaldı ya falan yapıyor.
Among mu kaldı derken dur bir ben arayayım.
Rabbim.
Birazdan gelirim mi dedi?
Birazdan gelirim dedi.
Tamam bütün kanalına bir telif atalım da aklı başına gelsin.
Oy. Barış abi biz hepimiz birbirimizin kanalını kapatabiliyoruz bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet, ben yenisini açar gene bir milyon olur mu?
Oy.
Alo. Sen nasıl konuşuyorsun lan benimle beş maymunu? Oğlum seni Valorant geçeceğiz ondan sonra. Hadi bak senin istediğin şeyi yapacağız.
Tamam geleceğim.
Kaç dakika?
üç dakika.
iki olsun. üç olduğu an telifleri atarım kanalına.
Ben de atarım abi.
Ee ben yenisini açarım. Sıkıntı yok.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Azdan az çoktan çok gider Barış abi.
Ee ne olacak?
Yani senin daha çok
Ömer.
Oğlum senin direkt bütün hayatın bitiyor Ömer. Editör hayatın bitiyor. Tam da hiçbir şey kalmıyor. Bir de öyle düşün.
Ömer füze istiyor.
Abi çok yazan YouTuber var.
Ee kardeşim yazsınlar.
İstemiyorsun.
O YouTuber'lara ne diyeceksin? O YouTuber'lara ne diyeceksin?
Ömer kapıları kapat.
Abi ben Barış abiden öğrendim. Sizin kanalda deneyeceğim mi diyeceksin bunları?
<laughs> Yo abi bilen biliyor zaten biz abi.
Barış abi altında kaldım.
Hadi eyvallah.
Kameranı ortaya alsana.
<laughs> Ya sabah.
Barış abi benim altımda.
Nasıl alacağım?
O B S'ten ortaya al biraz kamerayı.
Ha! Oğlum iki tane ben olduk.
<laughs> O ne oğlum?
Arkadaşlar Emir uyuyor galiba. Emir'i bilmiyoruz nerede. Emir'i aradık.
Evet, uyuyor.
bayağı aradık. Emir uyumamış galiba bugün. Herhalde uyku düzenini yerine getirsin diye bu saat, e, yani bu saate kadar dayanıp uyuduysa helal. Bana çünkü saat dokuzda yazmıştı. Öyle diyeyim. Mamican teşekkür ederim. Nazlı da dört yüz clover attı. Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın Nazlı.
Vallahi ben edit yapacağım ama ona rağmen geldim buraya.
Welcome Gene.
Adam
Abi benim editörüm yok ama
Yok mu arkadaşlar Luck Clover'ı bir milyon uğraşlamamız?
Abi mutlu.
İsteyerek mutladım ki buraya ses gelmesin donate okurken.
He tamam abi pardon.
Bu gene mal gününde bugün ha.
İlk oyundan, ilk oyundan bana imposter gelmiyor deyip şey yapacak.
Ya, Benim ayağım çıkmış. Ne alaka? Kediyi seviyordum arkada.
Oha harbi mi?
Nasıl ayağın çıktı ya?
Evet abi.
Kedi mi?
Nasıl yani?
Nasıl ayağın çıktı oğlum?
Kanka yataktaydım.
Vay.
Sen o an yatakta mıydın? Bakayım.
Evet. <laughs> Kediyi seviyordum.
Ya gerçekten çocuk
Ana ayağa bak amına koyayım.
Oy.
kırk dört kanka.
Vahit ayak.
Kardeş benim de ayağım benim de ayağım büyük.
Hakikaten o neymiş ya?
Kanka kırk dört.
Barış abi elini bir şöyle yapar mısın? İstanbul'da gördüğümde şok olmuştum.
Niye?
Kanka yani bir el var bebek mezarı gibi anasını satayım.
Aa.
Göster Barış abi.
<laughs> Baksana amına koyayım sığmıyor ekrana.
Oha parmaklara bak.
Büyük, büyük.
Ananı satayım.
Kanka hiç değilim ben de.
O ne lan?
Oğlum baksana bir de benim. Oğlum adam bebek mezarı gibi eli var lan.
Kardeş. Bir tokadımı yersen yatarsın aşağı.
Abi yarın pidecide başlarsın sen bu arada.
Ben seni pideciye başlatacağım. Sen sakin ol. Abi gene bu ışık gidiyor. Acaba salondaki ışık çevirmeli mi? Hemen onu alıp buna taksam bu benim psikolojim mi sürekli oluyor.
Oğlum niye donuyor lan benim oyunum?
Size gelmiyor mu bu böyle olması?
Sıçtık bugün yine dokuzda galiba.
Öyle olması.
Ya böyle şey oluyor. Işık gidip gidip geliyor.
Geliyor mu ışık?
Aynen.
Bize yok yayına gelmiyor. Sen, sen fark ediyorsun sadece.
Dur ben bir salondaki bu ışığı bir deneyebilir miyim? Acaba o çevirmeli. Bak bu çevirmeliymiş. Yoksa bu patlayacak kafam arasında tabii. Çatır çatır gideceğiz burada. Bak buranın ışığı ne? Bu olmaz. Buranın ışığı ne? Burada olmaz. Buranın ışığı ne? Bu olur. Çevirmeli mi bu? Bak bakayım.
Ya ışığı çıkarsa yayın etkilenmiyorsa devam etsin. Önünde softbox vardır zaten. Bence çok etkilemez.
Aa, bok yedik.
İyi eğlenceler mi?
Yayın gitti.
Bok yedik.
Yayın mı gitti?
Yok.
Yok be.
Bok yedik çünkü bu ışık çevirmedi. Aman şeydi işte. Sen söyle. Öyle işte.
Ayarlanmalı.
Ya takılmalı, diğerleri çevirmeli. Nasıl yapacağız? Aynen ben ondan tırsıyorum.
Kanka ben sana duydun mu? Ya ışığı kapatsan yayın etkilenir mi?
Ha.
Softbox'ın yok mu?
Bir deneyelim. Bakın. Bir dakika.
Yani bir tık karanlık oldu tabii.
Ya hiçbir şey olmaz. Bir yayına bakalım.
Dur yayında bakalım.
Yayına bak.
Gelecek birazdan.
Abi I S O'yu biraz düşür, yüzün çok parladı.
Oğlum takılmayın o kadar ya.
Kanka kameradan bakma.
Yayın ne kadar geç geliyor lan?
on beş saniye falan Ama.
İyi gibi abi.
Bence sıfır sıkıntı yayında.
Aynen yayında iyi duruyor lan.
Bence de daha iyi oldu.
Şeyden parlak duruyor. Yayında güzel duruyor.
Hiçbir farkın yok abi, gayet iyi şu an.
Aynen.
Aynen bu ışık biraz beni tilt edecek. Ama isterseniz ışığı biraz benim yüzüme vuran ışığım I S O kaç?
Abi sen kamera mı aldın?
Niye?
Kamerayı değiştik.
Bayağı iyi.
Hangi kameraya bakıyorsun? Yayındaki kameraya bakman lazım mal.
Oğlum adamın sakal telleri sayılıyor.
Harbi lan lan böyle full ekran yapıp bin seksen aldığın zaman.
Daha mı iyi oldu?
Sayar.
Bakacağım lan ben de kendime daha mı iyi olmuşum diye. Oo, Bayağı kaliteli bir piç olmuşum ama yüzüm biraz kırmızı gibi.
Herkes iyi diyor.
Abi senin yüzün ama sivilceleriyle beraber artık belli olmaya başlamış.
O odak, odak sürekli
Ya kamerasını da kıskanma oğlum gelir gelmez.
Aptal herif. Kıskanma oğlum ya direkt. Bu ne kıskançlıktır arkadaş. Yeter.
Ben oradaki kıskançlığı.
Maymun. Birazdan şey de oynayacağız ha. Sen söyle. Valo'da diyoruz.
<laughs> Valorant.
Valo oynayacağız.
Buldum
Lito'yla siz kaptan olun.
Tamam hayır, beş ve beş oynayacağız. Lito'yla sen kaptan olacaksın.
Kendi aramızda.
Ama tryhard Elodog gibi oynamamamız lazım bize. Çünkü gerçekten ayıp olur. Lito'ya Lito'ya Reyna almak yasak.
Zekan-
Sana sen ne oynuyordun lan?
Hepsini oynuyor.
Siktir git.
Ben oradaki hepsi.
Genel olarak genel olarak Jett, Reyna, Sage, Ee,
Biz Valorant mı oynayacağız bugün?
Hayır.
Tamam, Jet almasın.
Among Us'tan sonra.
Reis.
Jet almasın. Jet.
Ya bir şey diyeceğim.
Jett almazsam Reyna alırım.
Abi bu arada Reyna'ya da jetlik bir şey yok ki.
karşıma vallahi.
Reyna almak yasak olsun o zaman bana Reyna yasak.
Onu sıkacağım.
O zaman doğru diyor. Reyna almak yasak.
Abi bu Lito Reyna'yı alıp milleti kesip kesip geri canlı yüzlüyor.
Aynen aynen. Geri can diyor.
Kahve yapıp geliyorum.
Ha, tamam.
Yok mu direkt Valorant geçmemiz ya?
Ya.
O zaman bugün
Among Us videomuz yok piç.
Doğru. Valorant çekeriz gireriz abi.
Mal bu çocuk.
Bu arada önümüzdeki hafta içinde de yine bir böyle toplanıp şey yapacağız. Among Us komik videolar var.
Aynen
Ee, bazı durumlarda zekanz, bazı durumlarda şey Emir'in halleri. Ee, onları yorumlayacağız beraber.
İzlenir.
Onlar da komik olacak.
Efe teşekkür ederim. Nazlı dört yüz dört yüz Clover da atmış. Çok teşekkür ederim Nazlı Göçmen. Halil Nur altmış dokuz Clover atmış. Teşekkür ederim. Rohatçı Kral sana teşekkür ediyorum.
Sırıtıyorsun lan?
Sefa Mamican çok çok teşekkür ederim.
Maymun.
Hepinize attığınız bağışlar için çok sağ olun arkadaşlar.
Şimdi seni nasıl kestim bugün ama? Önümde vent
bir milyon olmaya son iki yüz
Seni bulacağım
Şafağı da kes.
yetmiş bin. iki yüz yetmiş bin daha bir milyon oluyoruz arkadaşlar.
Beni nereye kesiyorsun
Bugün değil la.
Vardı nasıl ya?
Lan mal ya bu mami ya.
Bugün videoda Ya Şafak senin gerçekten I Q'un düşmüş, ben ona
Ya.
Ne?
Ya şa- Senin var ya.
Çocuk hasta amına koyayım.
Hiçbir zaman yüksek değildik.
Sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan Şafak'a laf mı yaptın?
Sadece Taklidi yapıyordu.
Aa bir dakika dur, Vahit'in kamerayı büyüttüm. Ne yapıyor lan o? Gel gel.
Aa, Benim, benim, benim kamera bir tık sıkıntı yapmaya başladı.
Gitti be. Gelseydi kedi. görseydik
Neden biliyor musun?
Green screen patlıyor değil mi abi arkada?
Neden?
Bir dakika şunu yüzde otuz yapsam.
Abi yüzünün morlukları ortaya çıktı.
yüzde otuz nasıl?
Sen- Sen, sen yeşil yüzde otuz değil, sen dört yüz otuzu mu değiştirdin?
Bak bak şimdi yüzde otuz yaptım. Hayır.
Sen patlıyor gibi kulaklık falan.
Evet şu an
Evet, kulaklığın kenarları patlıyor. Abi yukarıdaki ışığı kapatman için muhtemelen.
Evet. Şu an nasıl arttırdım?
Daha bize gelmedi. Delaylı bakıyoruz.
Daha gelmedi abi.
Benim klavye sesim çok geliyor mu size?
Kanka başım ağrıdı, o ne biçim ses ya.
Ben de şuradan-
Oğlum söyleseniz o zaman.
He?
Abi bu sefer de koltuğun hani bu delik kısmı var ya, orası bir tık patlıyor.
Canı sağ olsun kardeşim.
Evet. Yukarıdaki ışığı aç.
Evet oraları biz bayağı ayarlamaya çalıştık ama
Şu an yukarıdaki ışık şey ya, ondan dolayı böyle.
olabilecek en ideal şeyi ayarladık zaten.
Abi ben yukarıdaki ışığı geri açıp patlayana kadar devam edelim dediğim.
Aç aç yapacak bir şey yok.
Abi tilt olmasın
Sen onun bir kablolarını kontrol et böyle çıkart tak da.
Çıkartıp taksam acaba bir şey değişir mi ki bunlar?
Ya Voltajda,
Sıktın mı abi sen biraz ona?
Biraz sıktım.
voltajda problem oluyor
Abi yok mu chatte elektrikçi biri?
Sıkmayayım mı? Gevşek mi bırakayım?
Kanka elektrikçilikle alakası yok. Ben elektrikçiyim normalde.
Ben de elektrikçiyim.
Ben oradaki elektrikçiyim amına koyayım ya. Tamam mı?
Ben de inşaatçıyım.
Bu arada cidden elektrikçiyim.
Lan dönüyor bu. Bir dakika.
Ben de ziraatçıyım.
Bir dakika.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar, durmuyor.
Kablolarda açık bir yer var veya temas sıkıntısı veya işte ne bileyim,
Sert mi sıkayım?
Nereden bilsin
Gidici ya.
Sert mi sıkayım yoksa hafif mi bırakayım?
Sert
Hafif orta. Yok yok hafif orta.
Yok mu düşmesi?
Ya yapma. Sikerim.
Onun gidişatı o yani bu arada.
Evet bu arada çok iyi bir gidişat değil.
Güvendiği koltuk biraz sıkıntı bir yer. Ha, düşerse o koltuk dönerek düşecek.
Dur be ya.
Ünlü yayıncı Barış G koltuğundan kayarak düştü.
Ömer
Üçüncü, üçüncü sayfa haberlerine düşen Barış G Instagram'dan tik aldı.
Ya
Aynen aynen. Haberlere çıkacaksam olur o zaman. Düşerim bu arada. Şey lazım, tik lazım.
Şu an çıktın zaten.
Oğlum ne kalktı amına koyayım ya? Ne kalktı?
Ünlü Barışçı'nın ünlü Barışçı'nın göbeği diye çıktın şu an.
Neye kalkıyor?
Doğa Sevengil teşekkür ederim. Çok çok
Buna da
Barış abi sen Zekanz'ın Kanuni Sultan Süleyman soyundan geldiğini biliyor muydun?
yirmi dokuz yirmi dokuz dolar için. Ne? Anneni çağır. Anneni, ananı çağırsana şuraya bir.
Uyuyor.
Uyuyor mu? Daha demin konuşuyordun.
Hayır konuşmadım.
Kendi kendine mi konuştun sen?
Tuvalete kalktı geldi.
Ha. Nasıl sessiz konuşuyor?
Ben abi Kanuni Sultan Süleyman'ı Ba diyor ki ben sesten rahatsız olmam diyor.
Götü yiyorsa biraz. E
Uyuduktan iki saat sonra söylemeye başlıyor. <laughs> Burundan abi bak burundan Kanuni Sultan Süleyman soyundan geliyorum. Zaten Fatih Balatlıyım, İstanbulluyum. Oradan anlarsın yani.
Ben oradaki Balat.
Ters yüzünce köpek balığı sanıyorlar seni.
Çocuk mal mı?
Evet.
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 Abi bak, abi bak burası değil biraz sana yaparım.
Doğa Sevengil teşekkür ederim. Tekrar yirmi dokuz yirmi dokuz yirmi dokuz yirmi dokuz Clover'ların için. Çok çok sağ olasın.
Abi bir maymun daha geldi.
Bu arada e, gece sonu
Aa selam Piwe.
Ama konuşma esnasında
P U B G Mobile oynayacağım, tamam mı? V S atacağım. V S lazım. V S videosu. Şu an itibariyle
Kaan.
kaç diyelim? Kaç bin?
Buluşalım mı kanka yakın zamanda?
iki bin Clover'a mı anlaşalım?
Sultan değil
Maymun maymun.
iki bin mi üç bin mi?
dudaklı.
iki bin Clover atanlarla V S.
Muz yeriz beraber muz muz.
Emoş var, Meryem var, Fakinci var, Aytaç
Kes lan burada ya.
Herkes bozuyor.
Benim laflara bak ya Allah'ım yarabbim.
var, Nazlı var şu an. Tamam mı? iki bin Clover atanlarla V S atacağım abi.
Lan yapma yapma.
Bak içerik, içerik, içerik,
Abi direkt Valorant atalım ya.
Soş şöyle alsana.
videoluk içerik.
Al.
Şimdi on olduğumuza göre artık yavaştan başlayalım. Zegam.
Aynen aynen abi seri başla.
Zegam. Among, Among Us'ı Steam'dan mı açacağım? Ben Guard almadım çünkü.